Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor'da kaşla göz arasında aşk bombası. Batuhan ve o isim sevgili olmuşlar, herkesi uyutmuşlar. T V sekizin sevilen yarışma programı Survivor iki bin yirmi iki All Star bu sezon aşıklardan geçilmiyor. Geçmiş sezonlara damga vuran yarışmacıların yer aldığı ve rekabetin her yeni bölümde biraz daha arttığı yarışmanın en iddialı isimlerinden biri Batuhan Karacakaya. İddialı söylemleri ve başarılı performansıyla adım adım finale koşan Batuhan Karacakaya'nın adı, Aleyna Kalaycıoğlu ve Aleyna Çalışkan'dan sonra bir başka Survivor yarışmacısıyla anılmaya başladı. İşte detaylar. Batuhan'ın aşk bombası patladı. Mert ve Sude'nin aşk yaşamaya başladığının ortaya çıkmasının ardından Batuhan'ın da gönlünü bir yarışmacıya kaptırdığı öne sürüldü. T V yüzün haberine göre, Batuhan'ın gönüllüler takımında mücadele Yağmur Banday'la Survivor'a katılmadan önce aşk yaşamaya başladıkları ve bunu herkesten gizledikleri iddia edildi. Ancak konuya dair ne bir açıklama ne de bir kanıt bulunuyor. Batuhan Karacakaya, Survivor'dan sonra İlayda Şeker, Aleyna Kalaycıoğlu ve Melis Sezer gibi birçok isimle anılmıştı. Ancak ortaya çıkan bir fotoğraf, görenleri şaşkına çevirdi. Karacakaya'nın gönüllüler takımında yarışan Aleyna Çalışkan ile aşk yaşadığı ortaya çıktı. İkilinin yaz aylarında, bir blogotesi adlı kullanıcı tarafından çekilen sarmaş dolaş bir pozu sosyal medyada yayınlandı ve adeta bomba etkisi yarattı. Çok sayıda sosyal medya kullanıcısı, söz konusu fotoğrafa yoğun ilgi göstererek binlerce yorumda bulundu. Sizlere bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.